Sizleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Afet Koordinasyon Merkezi'nden, AKOM'dan sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Herkese hayırlı sabahlar, iyi bir gün geçirilmesini diliyorum. Malumunuz bir yağma, yağmur beklentisi içerisindeydik. Dünden beri zaten süreç devam ediyor. Bu konuda hem AFAD'ın hem AKOM olarak bizlerin yaptığı yağmur uyarısıyla beraber açıkçası kurumumuz zaten bu hafta başından beri teyakkuzda ve süreçle ilgili tedbirlerini rutinin dışına çıkartarak arttırmış durumda ve yoğun bir çalışma içerisinde. Şu anda bütün ilgili kurumlarımızın yöneticileri burada. E, açıkçası sabaha karşı saatlerinden itibaren de kontrolü buradan e, yürütüyoruz. E, ama hani bunun ötesinde e, İstanbul genelinde e, şu anda tümüyle hazır olan dört bin altı yüz yirmi beş personelimiz e, sahada ve yaklaşık bin sekiz yüz otuz bir araç e, ekipmanla birlikte de dün itibariyle Arnavutköy, Eyüp Sultan, Başakşehir ilçelerinde başlayan ve daha sonra da ilerleyen saatlerde Çatalca, Silivri, Esenyurt, Beylikdüzü ve Avcılar bölgelerinde yağış etkili olmuştu. E, bu etkili yağışta e, çok açıkçası kayda değer ve e, insanlarımızı mağdur edecek e, büyük oranda bir aksilik yaşanmadı. Burada e, saat üçe üçe kadar İstanbul'da bu ihtimalin e, kapsamında ama daha çok doğu ilçelerimizde e, yani Şile, Pendik, e, Kartal, Tuzla hattında daha etkili olacağı e, öngörülüyor. Şu anda e, önümdeki e, hava akışını gösteren e, ekranda da e, bunu görebiliyorum. E, ama e, dediğim gibi biz yine de bugünü kontrollü bir şekilde geçireceğiz. Arkadaşlarımızın e, tamamı sahada, burada yöneticilerimiz var. E, farklı tedbirleri de alarak e, açıkçası sahadan etkin bilgi akışını sağlama konusunda e, bir hareketlilik yaşatıyoruz bu tür ortamlarda. E, afet anının en önemli şeyi tabii anında müdahalede olabiliyor. E, biz iki buçuk yıla yakındır İstanbul'da e, hem İSKİ hem e, altyapı ve yol bakım, fen işleri gibi e, birimlerimizle beraber İstanbul'un e, altyapı ile ilgili e, ciddi bir e, sorun kısmını çözmüşüz diyebilirim. Ama yatırımlarımız devam ediyor. E, bu e, rakam yaklaşık artık e, on bir milyarın üzerine çıkmış e, bir yatırım Yaptığımızın e, İstanbullular tarafından bilinmesini istiyorum. Ancak e, sağanak e, yağışların olduğu, anlık düşüşlerin olduğu noktalarda e, yaptığınız yatırım ya da oradaki altyapının dahi iyi olması buna tam yeterli olamayabiliyor. E, bu manada e, sahada e, tabii e, binlerce e, otobüsümüz hizmet ediyor. Örneğin İ E T T üzerinden de anlık yağışın düştüğü noktalara müdahale noktasında bütün şoförlerimiz talimatlı ve o şoförlerimizden aldığımız e, anlık bilgilere e, dönük de ekiplerimiz oraya hızlıca e, müdahale edip vatandaşlarımızın yaşam kalitesini, konforunu bozacak, hatta daha ileri seviyeye gidecek bir takım olumsuzlukları anında giderebilme noktasında da tedbir alma gayreti içerisindeyiz. Benzer bir şeyi e, muhtarlıklarımız üzerinden de yürütüyoruz. Onlarla da iletişim halindeyiz ve İstanbul'un dokuz yüz altmış iki muhtarıyla da bu iletişimi etkin bir biçimde kullanarak e, aynı e, anlık e, süreci onlarla da var ediyoruz. Tabii bir başka hususta İstanbul'un otuz dokuz ilçe belediyesi. E, onlarla da hem yazışarak hem rutin e, iletişim hatlarımızı kullanarak e, bu yağmur, e, sağanak anlarında e, irtibatımızı en üst seviyeye e, taşıyoruz. Kendi yetki alanlarını kontrol etmeleri noktasında önerilerimizi ve uyarılarımızı yapıyoruz. E, tabii ki e, neredeyse hani e, kademeli ve e, mesai değişimiyle beraber on binlerce e, İstanbul için çalışan ekiplerimizin gayretleri çok kıymetli. E, aynı şekilde e, İstanbul'un diğer büyük e, şehir dışındaki ilçe belediyelerimizin gayretleri çok değerli. E, ancak e, bu tür olaylarda e, dikkat edilmesi gereken başka e, unsurları da vatandaşlarımızla paylaşmak isteriz. Yani İstanbul'da yağmur kanalları, mazgallar ya da e, kontrol kuleleri diye tariflediğimiz altyapı ile ilgili e, kontrol hatlarımızın e, tümden, e, yani bunun sayısı <laughs> milyonlarca e, diye dersek yanlış an, e, olmaz. İstanbul e, koca bir coğrafya ve dünyanın en önemli metropollerinden birisi. E, burada e, şunu ifade etmek isterim. E, bu büyük bir hassasiyet gerektiriyor. E, özellikle bazen e, vatandaşlarımızın, e, bazı araçların, bazı atıkların e, bu kanallara e, bırakıldığını tespit ediyoruz. Cezalar yazıyoruz. E, bu cezalar e, birkaç türlü de olabiliyor. Bu tür tehditleri e, taşıdığı için de daha üst seviyede cezalara bunu taşıyabiliyoruz. Ancak Cezayla bunu gidermek mümkün değil. Yani bu duyarlılığa bütün kurum, kuruluş ve şahısları, bütün vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Artı bütün vatandaşlarımızın bu konuda hassasiyetle bize ihbar etmelerinde bunların yapılmaması <clears throat> değerli. Bütün hemşerilerime, bütün İstanbullulara ki saat on beşten sonra artık güneşli bir güne devam edilecek. Yağmur yarınla ilgili çok hafif bir geçiş beklentisi var. Güzel bir güne ve hafta sonuna doğru ilerleyeceğini öngörüyor meteoroloji uzmanları. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Güzel bir İstanbul günü geçirmenizi diliyorum.